Yeni Günden herkese bir kez daha merhabalar. Sevgili seyirciler, programımız sürüyor. Konuğumuzla bir aradayız. İşaret dili eğitmeni Tugay Kurtgözlü. Bugün stüdyo konuğumuz. Hem işaret dilini konuşacağız hem de işitme engellilerin pandemi sürecinde yaşadığı problemler bugün ana başlığımız olacak sohbetimiz boyunca. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Yaptığınız çalışmaları tabii dinleyeceğiz ama öncesinde işitme engellilerin pandemi sürecinde yaşadığı problemler herkese etkiledi. Haliyle bu süreç onları da yakından etkiledi. Peki ne gibi zorluklar söz konusu?
Ben öncelikle yayınınıza bizi davet ettiğiniz, işitme engellilerin gündelik yaşamlarına kulak verdiğiniz için size çok teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum.
Bizler çok teşekkür ediyoruz.
Pandemi, Covid tabii ki tüm dünyayı çok derinden etkiledi ve hala da devam ediyor etkileri aslında. Bu süreç içerisinde tabii ki belli başlı gruplar daha da olumsuz etkilendi. Bunların başında işitme engelliler geliyor diyebiliriz. Çünkü takdir edersiniz ki eve kapanmaların olduğu bir dönemden bahsediyoruz. İnsanların maske taktığı, iletişiminin belki de böyle en uzaklaştığı bir dönemden bahsediyoruz. Bu tabii ki işitme engellilerin de, yani elleriyle iletişim kuran bireylerin de hayatına çok büyük olumsuzluklar getirdi.
Değil mi? Halihazırda başka problemler de vardı iletişim noktasında.
Tabii ki daha da derinleştirdi.
Bir de bu daha da derinleştirmiş oldu. Evet.
Kesinlikle biz tabii ki burada Atakum Belediyesi olarak Covid-19'un başladığı günden bu yana sahadaydık.
Hı hı.
Ciddi de çalışmalar hazırladık aslında. Bunların en başında işitme engelliler için bir görüntülü çağrı merkezi oluşturduk.
Hı hı.
Sanırım yani hatırladığım kadarıyla Mart 18 itibariyle aslında ülkemizde bu önlemler başlamıştı.
Hı hı.
Bizler de o tarihlerde işitme engellilerin market alışverişlerini yapabilecekleri, onun dışında gündelik yaşamda işte örnek veriyorum bir sağlık problemi olabilir.
Hı hı.
Herhangi böyle zorda kaldığı bir durumda müdahale edebileceğimiz, onların problemlerini dinleyip ilgili kişilere iletebileceğimiz bir çağrı merkezi oluşturduk.
Evet, hemen bu süreç başlar başlamaz harekete geçildi diyebiliriz öyleyse.
Kesinlikle. Tabii ki bunu takip eden günlerde eve kapanmaların başladığı bir dönem vardı. Hafta sonları kimsenin dışarı çıkamadığı, belki de markete ulaşımın en zor olduğu dönemlerden bahsediyorum.
Hı hı.
O dönemlerde bir alışveriş hattı oluşturduk. Örnek veriyorum, bir işitme engelli dedi ki benim evimde ekmeğim yok, ben dışarı çıkamıyorum, engelliyim, risk grubundayım. Bizler belediyedeki oluşturduğumuz bu ekiple beraber onların alışverişlerini kendilerine ulaştırmış olduk. Bir projemizden daha bahsetmek istiyorum ki bu da tüm Türkiye'de, hatta belki de dünyada yankı buldu.
Evet. Örnek olabilecek.
Evet, şeffaf maskeden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
İşitme engelliler yapısı gereği işaret diliyle iletişim kurarken Yüz hatlarını, mimiklerini çok aktif kullanıyorlar. Örnek vermek istiyorum size.
Hı hı.
Yani bir anlamı değiştirebilecek bir şeyden bahsediyorum. Var işareti buyken kaşlarımı kaldırıp başımı öne eğdiğimde var mı?
Hı hı.
Tabii ki bunu ağzımla da desteklemem gerekiyor.
Hı hı.
Ama pandemiyle beraber maske takıyoruz ve bu mimik engellenmiş oluyor.
Takıyoruz. Yüzümüz kapanmış oluyor haliyle. Evet.
Burada çözüm olarak da belediyemizin kendi kültür evlerinde ürettiği ağız kısmı şeffaf maskeleri tüm işitme engelli arkadaşlarımıza ulaştırdık. Samsun'da ulaştırdığımız arkadaşlarımızın yanı sıra tüm Türkiye'de bunu bizden talep eden arkadaşlarımız oldu.
Hı hı.
Mümkün imkanlar doğrultusunda bu maskeleri Türkiye'deki diğer arkadaşlarımıza da ulaştırmış olduk.
Evet, devam ediyor mu bu çalışma şu anda da?
Tabii devam ediyor. Yani mümkün mertebe yine üretmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Talep edenlerin taleplerine karşılık vermeye çalışıyoruz.
Evet, çok önemli tüm bu çalışmalar ve aslında bir rol model olması açısından da değerli. Benzer uygulamalar peki diğer belediyelerde var mı? Bu noktada nerede Atakum?
Şunu söylemek istiyorum, bu bizi çok gururlandırıyor. Biz bu maskeleri ürettiğimiz zaman Türkiye'de yoktu.
Hı hı.
Ve biz ürettikten sonra bunun sosyal medyada ya da işte yerel medyada, ulusal medyada karşılık bulmasıyla beraber diğer belediyelerde buna destek oldular.
Bir farkındalık oluştu.
Üretmeye, kesinlikle üretmeye başladılar. Hatta yani diğer belediyelerden bize teşekkür yazıları çok fazla geldi.
Hı hı.
Çünkü hani biz bunu düşünememiştik. Yani bu detayı kaçırmıştık. Size çok teşekkür ediyoruz gibi dönüşler çok fazla aldık. Çağrı merkeziyle ilgili de yine benzer bir durum yaşadık. Biz bunu oluşturduktan sonra hatta şunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Ortalama yani 5000-6000 civarında bu süreç içerisinde biz işitme engelli arkadaşımıza katkı sağladık.
Hı hı. Bu da çok önemli bir rakam. Birçok insana ulaşıldığını gösteriyor.
Kesinlikle yani bütün çağrılara yanıt verip sonuçlandırmak noktasında bir gayretimiz vardı ki bunu da aslında gerçekleştirdik.
Hı hı.
Biz bu refleksi verdikten sonra diğer belediyelerde bu çalışmaları örnek aldılar ve uygulamaya başladılar. Ama burada en önemli nokta biz bunu harekete geçirirken, yani bu olanakları ortaya koyarken şunu gözetmiştik. Erişim bir haktır.
Hı hı.
Yani bilgiye erişim, işaret dilindeki bu açıklığı anlaşılabilir hale dönüştürmeyi bir hak olarak görüyorduk. Çünkü işitme engellilerin de etkili, sağlıklı ve doğru iletişime ihtiyacı var.
Hı hı.
Ve bizler de bir yerel yönetimsek, yerel yönetimde görev alan bir unsursak bunları da aslında en doğru şekilde uygulamamız gerektiğini düşünüyorum. Biz bu bilinçle hareket ediyorduk. Ve bu bilinç doğrultusunda da aslında ürettiğimiz çalışmalar bu noktaya kadar geldi.
Evet.
Tabii ki birazcık ayrıntılı anlatmakta da fayda var. Bir destek hattından, bir çağrı merkezinden söz ettin.
Hı hı.
Bu ne zaman başladı, tam olarak ne yapılıyor? Ayrıca senin tabii başka çalışmaların da var belediye içerisinde.
Evet.
Örneğin belediye meclis toplantılarını bizler de bu ekranlardan canlı olarak yayınlıyoruz. Sen her toplantıda buradasın ve işaret diliyle insanlara ulaştırıyorsun aslında bu toplantıların içeriğini.
Evet.
Bu noktada yaptığın diğer çalışmalar neler ve bu destek hattından da ayrıca bahsedecek olursak ne zaman başladı bu çalışma, nasıl geri bildirimler aldınız, şu ana kadar neler yapıldı bu bağlamda?
Hı hı. Tabii. Şöyle ki biz dediğim gibi az önceki bahsettiğim konuyu tekrar hatırlatmak istiyorum. Erişim bir haktır diyoruz.
Hı hı.
Yani bu şehrin paydaşı olan, belki de kapı komşumuz, belki de otobüste yan yana oturduğumuz bireylerde, işitme engelli bireylerde bu şehrin bir unsuru ise, bu şehri paylaştığımız bir komşumuz ise biz onlara sağlıklı erişimi sunmak zorundayız diye düşünüyorum. 2 yıl önce işaret dili tercümanlığı hizmetini belediyemiz bünyesinde başlatmıştık. İşitme engelli bireyler belki bir bankada, belki özel bir kamu, özür dilerim, özel bir işletmede ya da bir kamu kurumunda destek istediğinde bizlere başvuruda bulunuyorlardı.
Hı hı.
Bizler de onların ihtiyacı olan yerde, ihtiyacı olan saatte bulunuyorduk.
Hı hı.
Ve hani aradaki iletişimi etkili şekilde sağlayarak olayı sonlandırıyorduk. Bu belediye olarak sunduğumuz bir hizmetti. Pandemiyle beraber tabii ki bunun evrilmesi gerekti. Yani takdir edersiniz ki bir şekilde bulaş oranının yükseldiği bir şeydeyiz. Hani bir atmosferdeyiz. Bunu nasıl dönüştürebiliriz düşündük ve bunu görüntülü hale çevirmeye karar verdik. Görüntülü çağrı merkezimizdeki en büyük dönüşüm bu oldu. Çünkü gerçekten de insanlar şeyi fark edebildiler.
Hı hı.
Yani evet, hani bir iletişim problemim olabilir ama ben bunu görüntülü çağrı merkeziyle beraber hani sıfıra indirebilirim bu problemi diye fark ettiler ve şu an gerçekten çok iyi talepler alıyoruz.
Hı hı. İnsanlar telefon aracılığıyla mı ulaşıyorlar size?
Tabii görüntülü o çağrı merkezinin numarasını arayarak bizden destek alıyorlar.
Hı hı. Evet.
Bunun yanı sıra şunu söylemek istiyorum. Bu belediyenin, belediye meclisinde daha doğrusu çeviri hizmeti sunuyoruz.
Hı hı.
Sizin de dediğiniz gibi.
Evet.
Bu da aslında halkın içerisinde bulunan bir engel grubunu dikkate aldığımızı gösteriyor. Yani evet, bir çağrı, özür dilerim, bir görüntülü yayın veriyoruz.
Hı hı.
Bunu kabul ediyorum. Ama bu görüntülü yayın içerisinde onu anlayamayacak, belki de orada ne konuşulduğunu bilmeyen bir grup var.
Değil mi?
Yani biz burada dedik ki evet arkadaşlar, bizler bu yayını sizlere de ulaştırmak adına böyle bir çalışmayı yapıyoruz dedik ve bütün belediye meclisinin içerisindeki konuşmaları onlara işaret diliyle ulaştırmış oluyoruz.
Konuşmaları. Evet, halihazırda devam eden süreçler bu dönemde de belki arttı, destek noktasında verdiğiniz hizmet artarak da devam edecek görünen o ki.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü duyulurluğu, bilinirliği de sürekli artış halinde bu durumun.
Kesinlikle. Hatta şunu söylemek istiyorum. Yani zaten işitme engellilere bu hizmet çok fazla Türkiye'deki diğer belediyelerde mevcut değildi. Çok sayılı kurumlarda böyle bir hizmet var. Biz belki buna öncü olarak tüm belediyelerde yayılmasına öncü olabiliriz, ön ayak olabiliriz diye umuyorum. Umarım ki işitme engelli arkadaşlarımızın bu iletişim problemine çözüm olmakta Atakum Belediyesi bir rol model olur ve tüm belediyeler bunu hayata geçirir diye umuyorum.
Kesinlikle. Ve aslında yaptığınız çalışma sadece Atakum sınırları içerisinde de değil anladığım kadarıyla, değil mi?
Değil.
Şehrin genelinden de muhakkak talepler geliyor.
Tabii ki bu Samsun'da da olabiliyor. Hatta şunu söylemek istiyorum. O pandeminin en yükseldiği dönemde Türkiye'nin diğer bölgelerinden de çok fazla çağrı aldık. Çünkü düşünün yani lütfen hani şunu hayal edin. İşitme engellisiniz, dilinizi bilen dışarıda çok fazla insan yok ve siz eve kapanmış durumdasınız. Bu aslında çok büyük bir problemdi. Yani ve biz burada Atakum Belediyesi olarak sınır tanımadık. Bütün işitme engelli arkadaşlarımıza ulaşmayı, onların hepsine destek sağlamayı aslında bir görev bildik ve bu doğrultuda çalıştık.
Devam da ediyor. Bizler de kolaylıklar diliyoruz sana, bu çalışmayı yürüten bu ekipte yer alan diğer arkadaşlarımıza.
Kesinlikle. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Bu noktada tabii işaret dili eğitmenisin sen.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu öğretiyorsun. Tabii pandemi sürecinde peki bu durum nasıl gerçekleşiyor? Bir video aracılığıyla işaret dilini öğrenmek mümkün müdür? Ya da oradan başlamış olalım.
Çok güzel bir konuya değindiniz. Bizler pandemiyle beraber aslında tüm eğitim faaliyetlerimizi durdurduk. Tabii ki bu devletin gerekli yasaları, gerekli genelgeler doğrultusunda da zaten böyle olmalıydı. Her yurttaşımız değerli ve onların sağlığını düşünmek zorundayız. Burada eğitim faaliyetlerimiz durduğu zaman şunu düşündük. İnsanlar evlerine kapandılar, dışarı çıkmıyorlar. Ne yapabiliriz? Yani onlara nasıl ulaşabiliriz ve bu eğitim faaliyetleri nasıl sürdürebiliriz? Bu noktada gerekli ekip arkadaşlarımızla beraber online bir eğitim platformu oluşturduk. tit.atakum.bel.tr adresinde. Daha öncesinde de hazırladığımız doneler vardı ve bugün hala burada devam ettiğimiz, hazırlamaya devam ettiğimiz doneler var. Ders içeriklerini hazırlayarak Türk İşaret Dili Sözlüğü'nü bu web sitesine ekleyerek Türk İşaret Dili Eğitim Akademisi'ni oluşturmuş olduk. Aslına bakarsanız bu bize şunu fark ettirdi. Evet, klasik düzende bir eğitim sistemi devam ediyor. Türk İşaret Dili eğitimi veriyoruz ama yani biz hazırlıklı değildik. Böyle bir pandemi atmosferi <laughs> kesinlikle, yani atmosfer olarak
Değil mi? Herkes gibi. Olağanüstü bir durum.
olağanüstü bir durum ve bunu hani kimse öngöremezdi bence. Biz de bu noktada çalışmalarımızı dönüştürmeyi ki bundan sonraki süreçte de kesinlikle bu dönüştürmeyi devam ettireceğiz. Daha inovatif bir yaklaşımla yaklaşmayı düşünüyoruz. Eğitim modüllerimizi videolu hale dönüştürerek bunları web sitesinde yayınlamaya başladık. Şu anda da çok iyi tepkiler alıyoruz ki bunu devam ettirmeyi de çok istiyoruz. Çünkü şöyle düşünün, yani eğitim modülünü biz aslında bir otobüsteyken de izleyebiliriz. Şunu kabul ediyorum, yüz yüze eğitimin kesinlikle etkisi çok daha...
Süre olarak örneğin öğrenme süresi değişiklik gösteriyor mu? Videoyla ya da yüz yüze eğitim noktasında nasıl süreçler söz konusu?
Yani yüz yüze eğitimlerde biz şunu yapıyorduk, işitme engelli arkadaşlarımızı derse getiriyorduk. Tabii ki bu birazcık daha şey haline dönüştü ama şu an planlarımız arasında şu var. Pratik yapabilecekleri, işitme engelli bireyle konuşan bireyin bir araya gelebilecekleri bir görüntülü görüşme sistemi de oluşturmayı hedefliyoruz. Bunun yanı sıra ders videolarını 2 aylık bir zaman diliminde etkin izlemeyle, ki önemli konu burası, etkin izleme, yani öğrenmeyi açık şekilde izleyerek 2 aylık bir zaman diliminde rahatlıkla öğrenebilirsiniz diye düşünüyorum.
Tam anlamıyla öğrenebilir kişi.
Evet.
Buna dair de çalışmalar devam ediyor ve iyi bildirimler, iyi geri bildirimler aldığınızı da belirttiniz. Ve vurguladığın bir nokta vardı, Türk işaret dili dedin.
Evet.
Dolayısıyla bu işaret dilinin evrensel olmadığını anlıyoruz bu ifadenden.
Doğru.
Bu da merak edilen noktalardan biri. Ayrışan yönleri ya da farklı olan noktalar neler Türk işaret dilinde?
Aslında burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani dil nedir diye bakmamız gerekiyor. Dil nasıl ortaya çıkmıştır diye bir değerlendirmemiz gerekiyor. Diller, takdir edersiniz ki bir ihtiyaca dayalı olarak aslında ortaya çıkan, canlılığını sürdüren ve sürekli gelişen bir yapı.
Evet.
Yani bu aslında lisedeki derslerimizden de baktığımızda hatırlayabileceğimiz bir cümle.
Hı hı. Yaşayıp yok olan diller var.
Kesinlikle. İşaret dilleri de aslında bulunduğu coğrafyada ortaya çıkan.
Hı hı.
Yani bize çok fazla şu tepki geliyor. İşaret dili neden bir değil ya da ilk insanların zihnindeki işaret diline dair bilgi işaret dilinin tüm dünyada aynı olduğu ile ilgili bir inanış var.
Evet, evet böyle biliniyor hakikaten.
Ama baktığımızda her bölgede, her coğrafyada işitme engelli topluluklar bir araya gelmişler ve kendi dillerini, kendi coğrafyasına yönelik oluşturarak kullanmaya başlamışlar.
Hı hı.
Yani şöyle düşünelim, takdir ederiz ki Avrupa'daki bir işitme engellinin ihtiyaçlarıyla ya da oradaki coğrafik yapıyla Anadolu'daki bir olmadığı için işaretler de dolayısıyla farklılıklar gösteriyor ve her bölgenin kendine ait bir işaret dili oluşmuş. Zaman içerisinde bu daha da sistematik hale dönüşerek ülkelerin genel dilleri oluşmuş diyebilirim. Bunu tüm dünyaya yaymak mümkün müdür? Belki bir dil,
Ortak olarak kullanılan hiç mi bir şey yok?
o konuya değinmek istiyorum. Uluslararası bir işaret dilimiz var.
Hı hı.
Polonyalı bir eczacı tarafından bulunan Esperanto, bu sesli bir dil. Esperanto'yu işte bir eczacı üretiyor. Diyor ki bundan sonra tüm dünya dili bu olsun ve tüm etnik diller aslında kaldırılsın diyor.
Hı hı.
<clears throat> Bizim uluslararası işaret dilimiz de aslında buradan çıkıyor ve Dünya Sağırlar Federasyonu'nun öncülüğünde bir uluslararası işaret dili oluşturuluyor. Organizasyonlarda, yarışmalarda vesaire biz bu dili kullanıyoruz. Fakat ülkemize döndüğümüz zaman kendi yerelimizde yine ülkemize özgü işaret dillerini kullanmaya devam ediyoruz. Yani bu kaldırılması mümkün müdür?
Hı hı.
Çok sanmıyorum çünkü her ülkenin kendine ait bir hazinesi var. Bu hazinesinden ülkelerin hani bu kadar zaman geçtikten sonra vazgeçeceğini de düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı. Evet, değil mi? Her halükarda kullandığımız farklı kelimeler var toplum olarak.
Kesinlikle.
Ya da bir şey ifade ederken farklı ifadelerle, farklı cümlelerle ifade ediyoruz. Dolayısıyla aslında işaret dilini de böyle düşünebiliriz. Bu noktada ayrışan yerleri mutlaka olacak.
Kesinlikle.
Peki Türkçe ile ilişkisi nedir bizim kullandığımız yine işaret dilinin?
Tabii. Aslında çok güzel bir konuya yine değindiniz. Bu da çok böyle yanlış bilinen konulardan bir tanesi.
Hı hı.
Türkçenin yan dili olarak görülen bir dilden, daha doğrusu böyle düşünülüyor fakat kesinlikle bağımsız.
Hı hı.
İşaret dilinin kendi gramer yapısı var. Şöyle düşünelim, sesli dilde kurallı bir cümle oluştururken kurduğumuz o kurallar bütünü aslında işaret dilinde anlamsız bir hale dönüşüyor. Kendi gramer yapısını barındıran, kendi sözcük yapısını oluşturan bir dilden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bunun nedeni de şu. Aslında baktığınızda yani sesli dil, sesli iletişim kurabilen bireyler için idealken işaret dilindeki zaman kavramları olsun, kullanıldığı yerler olsun farklılıklar göstermek zorunda. Yani bunun tabii ki bilimsel makalelerle, akademik araştırmalarla zaten bu daha da zenginleştirilecek. Şu an daha yeni yeni keşfediyoruz.
Hı hı.
Çünkü Türk İşaret Dili 1950'den 2007'ye kadar yasaklı bir dildi. Kullanımı kesinlikle yasaktı ve yeni yeni aslında ortaya çıkıyor. Biz bununla ilgili bir gramer, bir sistematikleştirmeye yönelik çalışmalar yapıyoruz ve bunu daha da artıracağız.
Hı hı.
Ama baktığımızda Türk İşaret Dili kesinlikle sesli dilin bir yan kolu, bir alt dili falan değildir. Kesinlikle birbirinden bağımsız iki dilden bahsedebiliriz.
Çok ilginç. Örnek verecek olursak tam olarak anlaşılması adına.
Örnek veriyorum. Tabii yani bizde mesela son ek kullanımı yoktur. Ben geliyorum değil.
Hı hı.
Ben yarın mesela zamandan bahsediyorum.
Hı hı.
Ben yarın gelmek, yarın geleceğim.
Hı hı.
Bu bir örnek olabilir. Ya da zaman kavramları genelde fiilden önce kullanılır.
Hı hı. Hı hı.
Örnek veriyorum. Yani bu en basit örnek diye düşünebiliriz. Son ek kullanımının olmamasından kaynaklı olarak zamanı fiilden önce kullanmak durumunda kalıyoruz.
Hı hı. Evet, peki işaret dilini etkin şekilde, hızlı şekilde öğrenmek için ipuçları isteyecek olursak. <chuckles>
<laughs> Biz bu konuda şunu öneriyoruz. Bir işitme engelli arkadaş edinmelisiniz.
Hı hı.
Çünkü o dili yaşayan, o dili gündelik yaşamda benimseyen bir kişiyle iletişim kurduğunuz zaman bu çok daha sizi ileri taşıyor. Biz gönüllülerimizle bunu yapıyoruz.
Hı hı.
Örnek veriyorum, işitme engelli bir arkadaşımızı kursumuzda misafir ediyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar birbirinizle iletişim kurun. İlk başta çok böyle insanlar çekingen davranabiliyorlar ama zaman içerisinde onları tanıdıkça çok daha etkili bir iletişim kurabildiklerini fark ediyorlar. Şöyle düşünün, bir kültürden bahsediyorum size.
Hı hı.
Yani işaret diliyle sınırlı kalmayan, bir davranış biçimi olan, belli başlı alışkanlıkları olan ve tamamıyla aslında bir kültür olarak değerlendirilebilecek, sağır kültür adı altında değerlendirilebilecek bir yapıdan bahsediyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu en iyi o dilin kullanıcısından, o kişinin kendisinden öğrenebilirsiniz. Bu birinci başlığımız.
Değil mi? Bol bol pratik. Aslında yabancı dil öğrenir gibi düşünmekte fayda var öyleyse.
Kesinlikle. Çünkü yani diyorum ya, az önce de bahsettik. Türkçenin yan dili olarak değerlendirildiği için çok böyle basit kalıyor.
Hı hı. Evet.
Ama aslında kesinlikle.
Aslında bambaşka bir dil öğrenmiş oluyoruz.
Dolayısıyla o dilin kendi kullanıcısı size her zaman iyi bir rehberdir diyebilirim.
Hı hı.
İkinci olarak işaret diliyle ilgili kavramları sürekli çalışıyor olmanız. Yani bunu kurs zamanı içerisinde değil de kursun dışında da tekrardan gözden geçiriyor olmanız çok önemli. Sürekli makaleler, bununla ilgili yayınlanan bildirileri okuyup neler olduğuna dair işaret dilinin akademik anlamda ne ifade ettiğini biliyor olmamız gerekiyor. Biz size aslında sadece işaret dilinde bir yol gösteriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Diyoruz ki arkadaşlar bu dilin işaretleri bunlar, yapısı bu ama hani 2 ay sonra kurs bittikten sonra bunu ilerletmek noktasında da mücadeleye devam etmeniz gerekiyor. Yani bir eğitimi tamamladıktan sonra aslında sadece kapıdan çıktığınızda yeterli olmuyor bu zaman dilimi.
Hı hı.
Bunu devam ettirmelisiniz. Biz bu konuda çok ısrarcı oluyoruz. Arkadaşlarımızla bağımızı genelde diri tutmaya çalışıyoruz ki onların bu bilgilerini devam ettirebilsinler, işitme engellilerle beraber vakit geçirebilsinler.
Hı hı. Evet, şu anda tüm bunlar internet üzerinden yapılıyor olsa da ama o pratiği hiç bırakmamak, değil mi?
Kesinlikle.
Burada püf nokta zannediyorum.
Kesinlikle. Yani bunu az önce sizin de bahsettiğiniz gibi gerçekten de bir yabancıyla konuşmak gibi düşünebilirsiniz. Yabancı bir ülkeye gitmek, yani şöyle düşünelim. Birçok program var, Erasmus programları var. Arkadaşlarımız dil tecrübelerini daha da genişletmek adına burayı tercih ediyorlar. Bu da aslında bunun gibi işitme engelliler camiası içerisinde bu dili kullanarak kendinizi çok daha iyi bir yere taşıyabilirsiniz.
Evet. Eğitmen olmak bu noktada peki nasıl bir duygu? Hep biz tabii öğrenci olarak soruyoruz sorularımızı.
Hı hı.
Öğrenmeyi konuşuyoruz ama öğretmek noktasında senin zorlandığın yerler neler oluyor?
Şöyle ki ben aslında işitme engelli bir aileden geliyorum.
Hı hı.
Yani bu camianın içerisindeyim ve bu kültürün içerisinde birebir yaşayan biri olarak bu eğitmenlik tecrübeme giriştim.
Hı hı.
Çok fazla problemli, çok daha nasıl söyleyebilirim? Hastanede tek başına muayene olamayan ya da bir olağanüstü bir durum olduğunda, örnek veriyorum, bir emniyete gitmek gerektiğinde tek başına hizmet alamayan bir bireyden, bir bireylerden bahsediyorum size, bir gruptan.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu grubun içerisinde onların sesi olabilecek, onlara katkı sağlayabilecek bireyler yetiştiriyor olmak çok büyük bir, çok müthiş bir duygu diyebilirim.
Değil mi? Sen bizzat deneyimlediğin için bu süreçleri, zorlukları bizzat gözlemlediğin için aslında eğitmen olma noktasında daha avantajlı başladın işe diyebiliriz öyleyse.
Kesinlikle. Kesinlikle bu benim için çok büyük bir avantajdı ve ben aslında sadece ailemden elde ettiğim bilgileri aktarıyorum.
Hı hı.
Onların yaşadığı zorlukları. Tabii ki bu ailemle sınırlı değildi. Ben 7 yaşında bu camiaya giriş yaptım ve 7 yaşında aslında bir hastaneye giderek, annemin bir arkadaşını doktora götürerek bu tecrübeyi edindim. Dolayısıyla camianın içerisinde edindiğim bilgileri arkadaşlarımıza aktarıyorum.
Hı hı.
Ama yani şunu kabul etmek gerekiyor. Cidden çok problem yaşayan, yani tamamıyla konuşan toplumun içerisinde tek başına olan bir gruptan bahsediyorum. Tek başına olan bir bireyden bahsediyorum. O duymuyor ve dili konuşulmuyor, iletişim kurabileceği hiçbir argüman yok. Yani bu gruba katkı sağlamak adına eğitimleri veriyorum ve eğitimleri verdikten sonra dönüşleri çok güzel olunca insanın gerçekten içinde çok ayrı bir his oluşuyor.
Hı hı.
Çünkü şunu hissediyorsunuz, yani evet verdiğim eğitim bir işe yarıyor, pratiğe dönüşüyor ve bir işitme engellinin hayatında hani olumlu olabilecek bir etki yaratıyorum diyorum.
Hı hı.
Bunun motivasyonu çok daha farklı.
Evet, manevi olarak da yaptığın iş aslında senin için anlıyoruz ki çok değerli.
Kesinlikle.
Bir diğer noktada Atakum'da bir spor kulübü var.
Kesinlikle. Hı hı.
Engelliler Spor Kulübü. Çalışmalar devam ediyor mu? Neler yapılıyor bu bağlamda?
Tabii. Pandemiyle beraber tabii ki çalışmalarımızı bir yıldır aslında durdurmuştuk.
Fakat öncesindeki süreçten bahsetmek istiyorum. İşitme engelli arkadaşlarımızın hem spor temelli, hem istihdam temelli, hem sportif, kültürel çalışmalarına katkı sağlıyoruz aslında.
Hı hı.
Sportif kısmından biraz değinmek istiyorum. Onların gençlik sporla beraber sportif antrenmanlarını, müsabakalara katılımlarını destekliyoruz ki pandeminin birazcık daha öncesinde yapılan müsabakalarda güreş branşında Türkiye şampiyonu çıkardık.
Hı hı.
Kulübümüz şu anda 6. yılını doldurmak üzere. 6 yıllık zaman diliminde baktığımızda çok yani Türkiye şampiyonu olduğumuz gruplarımız var. Hiç olmayan branşlarda sporcular yetiştirip onların yarışmasına katkı sağladık.
Hı hı.
Milli sporcular yetiştirdik. Ve bakıyorum ki yani bu gerçekten çok gurur verici çünkü Atakum'a, şehrimize işitme engelliler camiasındaki bir başarıyı
Hı hı.
alıp buraya getiriyoruz. Bir kupayı getiriyoruz, madalyayı getiriyoruz. Ve bu tamamıyla kendi imkanlarımızla oluşturup, kendi imkanlarımızla büyüttüğümüz bir sivil toplum kuruluşundan çıkıyor. Bu gerçekten çok büyük bir gurur diyebilirim.
Evet.
Eğitim faaliyetlerinden zaten size bahsettim.
Hı hı.
Bunların hepsinin yanı sıra bir de işitme engellilerin hak temelli mücadelesine katkı sağlıyoruz.
Nedir bunun içeriği?
Tabii hani bahsettim ya, erişim haktır.
Hı hı.
Biz bu erişim haktırı aslında tüm kamu dairelerine, tüm özel işletmelere anlatıyoruz. Diyoruz ki işitme engelliler evet bu şehrin bir paydaşı, bu şehrin içerisinde bizimle beraberler ve işaret dili onların aslında bir hakkı.
Hı hı.
Dolayısıyla bu hakkı onlara sağlamak adına işaret dili eğitimlerini yaygınlaştırmalıyız diyoruz. Onların bu yaklaşımıyla ilgili, yani işletmelerin ya da kurumların yaklaşımıyla ilgili birazcık daha aydınlatma çalışmaları yapıyoruz. Dediğim gibi işaret dilinin bir hak olduğunu anlatıyoruz.
Hı hı.
İşitme engelli birey geldiğinde neler yapmaları gerektiğini söylüyoruz.
Hı hı.
Kendimizden bahsediyoruz. Çok sıkıştığınız noktada bizler destek sağlayabiliriz diyoruz. Böylelikle onların aslında bu toplumun içerisinde bir birey olduğunu kişilere anlatıyoruz.
Kesinlikle bu çok önemli. Bunun için de ayrıca tabii çalışmalar devam ediyor şehrimizde.
Kesinlikle.
Seninle bir 6 yıl önce sanırım değil mi bir araya gelmiştik. O zaman bu kulüp yeni kurulmuştu.
<laughs> Evet.
Gelinen noktanın da aslında ne kadar önemli olduğunu öğrenmiş oluyoruz anlattıklarından.
<laughs>
Umarız bu seyirde de devam eder. Son olarak neler söylersin?
Şunu söylemek istiyorum. Şu an olgunlaştırdığımız yine Atakum Belediyesi bünyesinde çıkan ve dünyada bir örneği olmayan projeden bahsetmek istiyorum. Sessiz Harita. Sessiz Harita, işaret dili bilen, bünyesinde işaret dili bilen personel çalıştıran işletmelerin bir web sitesine dönüştürülmüş hali diyebilirim. Bir haritalama sistemi diyebilirim. Örnek veriyorum, ben işitme engelli bir birey olarak Telefon faturamı ödemek istiyorum. Telefon faturamı ödemek isterken nereye gitmeliyim? Nerede işaret dili bilen personel var? Bunu gösteren bir harita oluşturduk. Bu haritayla beraber hiç değilse onların yaşadığı zorlukları birazcık daha tolere edebiliriz diye düşünüyorum. Bunu pilot olarak Atakum'dan başlatacağız. Yani şu an hazırlık aşamasındayız.
Henüz başlamadı, hazırlık aşamasında.
Pandemi aslında biraz bizi engelledi.
Hı hı. Engeli.
Yani böyle bir olumsuz durumla karşılaştık.
Hı hı.
Fakat hazırladıktan sonra, sistem açığa çıktıktan sonra arkadaşlarımız rahatça faturamı ödemek istiyor. Bu işletmeye giderek ödeyebilirsin. Ya da sağlık hizmeti mi almak istiyor? Kiminle muhatap olacağını bilecek. O kişiler bizim temsilcimiz olacak. Onlarla sürekli belli periyotlarla eğitim faaliyetlerimizi sürdüreceğiz. Ve hani bu sistemi diri tutmayı ve işitme engellilerin tamamıyla böyle faydalanabilecekleri bir hale dönüştürmeyi hedefliyoruz.
Hı hı.
Atakum sonrasında da tüm Türkiye'de bunu hizmete sokmayı planlıyoruz.
Çok önemli bir çalışma. Bizler de başarılar diliyoruz, kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Hem bu çalışmada hem tabii ki diğer tüm çalışmalarınızda.
Çok teşekkür ederim.
Yine ağırlamak isteriz. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, bugün işitme engellilerin yaşadığı problemlere değindik. Bu dili öğrenmek için neler yapılır ya da bu dönemde bu dil öğrenilebilir mi gibi başlıklarımız vardı. Pandemi sürecinde yine işitme engelli vatandaşlarımızın yaşadığı sorunlar konu başlıklarımızdan biri oldu. Ve işaret dili eğitmeni Sayın Tugay Kurtgözlü bizlerle bir aradaydı. Sohbetimizi noktaladık. Programımızı da sonlandırıyoruz. Bir başka Yeni Günden de yeniden görüşünceye dek bizlerden ayrılmayın. Hoşçakalın.